Bu kadar bitti artık 500 bin lira için.
Evet. Taha şu an 10 saniye sayıyorum. 10 saniye içerisinde kayabilirsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 500 bin doların yeni sahibi Taha Kovul. Yanıma gelir misin lütfen? Annesini gören Taha 500 bin dolar almadan gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Şuna bak. 200, 500 bin dolar.
Oğlum yeter, o 500 bin dolar için ne yaptık ya?
Bu sefer kaç bin dolar? 4000 dolar işte.
4000 dolar mı? 6000 mi?
6000.
Ama biraz çok yoruldun galiba. Bence dinlenmen gerekmez mi?
Hayır, Hiç yorulmadım. Hiç ben affetmem.
Affetmeyeceğini ben de biliyorum da.
6000'lik dolar. Hadi. Ha.
Şu an yayındayız zaten oğlum. Konuşabilirsin. Yayındayız şu an.
Arkadaşlar 6000 dolar için bunu yapıyorum. Hadi başlayalım. 6000 dolar. Şunu şuraya. Yaptım be.
Ve 6000 doların sahibi oldu. Arkadaşlar iyi akşamlar der misin artık? Kapatalım mı oğlum?
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın.